Vallahi onunu dokuzunu bilmem de ben çocuğu pek bir beğendim.
Ay yeter ama ya. Ayıldım bayıldım akşamdan beri. Kızın gönlü yok çocukta. Ayrıca çocuk adanın patronu. Patronu. Patron.
Yok yok. Ben bu gece rüyamda kimi gördüm biliyor musunuz?
Ağaç mı gördün?
Hayır aslanım.
Kimi gördün Allah aşkına?
Bora'yı. Ya böyle kapı gibi dağ gibi duruyordu kuzucuğumun yanında. Ay adayı da bir görsen böyle sırtını yaslamış ona. Mutlu mesut. Ay hayırlara çıksın inşallah ya Rabbim. Allah'ım ne olur şu Bora bir an önce şu adaya aşık oluversin. Vallahi ben çocuğu çok beğendim. Amin. Çok amin Allah'ım.
Devede de boy var, eşeğin arkasından geliyor. Reçelin tanesinden de koy güzelim hadi. Böyleleri biraz mal olur, mal, mal. Şimdi selvi boylu bu, tamam mı? Bu uzun.
Ee?
Düşünsene kansın, beyne gitmen lazım. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Yol bitmiyor.
Ee?
Kana ne oluyor? Kan yoruluyor. O yüzden bunlar biraz ağır kanlı olur.
Sen bana bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun aslanım?
Ne alakası var ya? Sen normalsin, benim boyum kısa. Ya bir durun, bir sakin olun ya. Bir araştıralım. Kimdir, nedir, necidir? Hem İstanbul'da elim kolum uzundur benim.
Hı.
Vallahi hemen şey yapmayın ya. Nergis, zeytini uzatsın.
Aa doğru. Boyum uzun, kan beynime gitmiyor tabii ama Allah'tan kolum uzun. Başarabilirim diye düşünüyorum aslanım.
Ha. Nergis.
Hı.
Bak, kız şöyle yiyelim bak beraber. Sen de bu ucunu ısır. Ah.
Ya bir dur ya.
Hah, getir getir onu. Bak şuraya bırak. Tam ortaya, tamam. Hı. Şey, pişt. Mavili, mavili. Ha. Onu biraz daha sağa. Yok, ıı, biraz sola.
Adamın kafasını karıştırıyorsun. Bırak Allah'ını seversen dışarıdayız. Biraz sağda solda olsa ne olacak yani ya? Aa!
Ay olur mu hayatım? Aa, zaten şu bahçe fenerleri hala olmadı.
Oh.
Nerede kaldı bu elektrikçi? Aradın mı?
Aradım, aradım. Birazdan gelir ama kalır mı bilemeyeceğim.
Maviyle. Bence onun rengini değiştirsen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah.
Komandoya bak sen. Ensesi bayağı kalın çıktı. Ormanın içinde kuşlar, ağaçlar, he, para. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Bora Bey'in evi burası mı?
Heh, nihayet gel gel. Nerede kaldın be usta?
Siz beni mi bekliyordunuz?
Bora Bey geleceğinizi söyledi. Biz daha erken bekliyorduk sizi.
Komandoya bak sen. Aklı sıra benden bir adım önde olacak.
Alet edevatın yok mu senin?
Alet de burada, edevat da burada evelallah.
Gel. Gel.
Vay. Selamünaleyküm.
Siz o musunuz?
Evet oyum.
Ee, isterseniz arka bahçeden başlayın önce.
Bunlar bana baya baya evi teftiş ettirecekler. Bora Bey yoklar mıdır?
Bora Bey işteler.
Siz?
Ben annesi oluyorum. Bu yakışıklı bey de babası oluyor.
Küçük hanım?
Küçük hanım. Küçük hanım Bora Bey'in en kıymetlisi, en değerlisi, prens.
Beyefendi lütfen içeri geçin, size yardım edecekler. Her şey orada hazır.
Eyvallah. Hayattaki en önemli varlığı ha? Evliymiş. Hem evli hem çocuklu. Sen benim adama, nazlı çiçeğime bunu nasıl yaparsın? Eyvah, ben bunu Nergis'e nasıl söyleyeceğim? Vay hain komando. Alçak komando.
Buyur ustam. Ucu açık, dikkat et.
Ne açık.
Ne yaptın usta? Elektrik çarptı.
Yahu ben diyorum bu teknik personel hep cins olur zaten. Tahtayla vurun, tahtayla vurun, elektrik çıksın.
Of. Ay, ay çok fena su toplamış.
El acısı dediğin nedir ki? Gelir geçer. Kalp öyle mi? Kalbim yanıyor benim, kalbim.
Niye öyle bir şey dedin şimdi? Bunca yılın üstüne.
Ne bunca yılın üstüne?
Kalbim acıyor dedin.
Öylesine dedim işte.
Öylesine ha? Öylesine acıyor. Ah ben ne talihsiz kadınım ya. Ben nerelere gideyim şimdi, bu başımı nerelere vurayım ben ya? Allah'ım sen çok haklıymışsın. Ailemin kara bahtı bunca yıl sonra geldi beni de buldu işte.
Nergis ne oluyor? İyi misin bak? Nergis. Nergis.
Ne iyi misin? Ne iyisini? Sen beni aldatıyorsun.
Bu, bu lensin ne işi var burada?
Başlatma lensini! Başlatma!
Ada! Ada! Ada!
Aa!
Niye telefonunu duymuyorsun?
Bora Bey sizin ne işiniz var burada?
Burada soruları ben sorarım, tamam mı? Aşağı gel, gidiyoruz çabuk.
Siz beni kovmadınız mı az önce?
Vazgeçtim.
Vazgeçtiniz öyle mi? Neden?
İnmiyor musun?
İnmiyorum.
İnmiyor musun?
İnmiyorum Bora Bey, siz beni kovdunuz.
Peki. O zaman ben geliyorum.
Aa, hayır, hayır, hayır. Eniştem evde. Eniştem güreşçi. Sizi parça pinçik eder Bora Bey, sakın.
Çok korktum. Göreceğiz.
Hayır, hayır. Ya siz, siz, siz ne yapıyorsunuz ya? Bu nasıl zorbalık? Hani tecavüz? Aa, ayakkabı.
Seni çağırıyorum, niye inmiyorsun aşağıya? Neden gelmiyorsun? Hadi gidiyoruz çabuk.
Neden geleyim?
Çünkü senin suçun değildi.
Ne benim suçum değil?
Bütün bu olanlar, tamam mı?
Ya ben, ben sizin için beceriksizim. Şantajcının teki değil miyim? Siz zaten tehdit ederek girdim işe. Kovdunuz, rahatladınız işte, rahat edin. Siz yolunuza, ben yoluma. Hadi gidiyoruz, görüşürüz.
Çünkü iyi, dürüst bir asistana ihtiyacım var, tamam mı?
İyi, dürüst bir asistana ihtiyacınız var.
Evet, sana ihtiyacım var.
Bana ihtiyacınız var.
Bin defa söyletme Ada, evet.
Neden? Üç gün sonra kapının önüne koyun diye mi beni? Gelmiyorum. Ben sizin oyuncağınız değilim. Hadi.
Sana kovmaktan vazgeçtiğimi söyledim ama inmedin. Tamam mı? Senin suçun değil de o yüzden şirkete geri dönüyorsun. Gitmiyorsun. Benimle geliyorsun. Hadi.
Gelmiyorum.
Geliyorsun.
Gelmiyorum.
Geliyorsun.
Senin şekerin çıktı, o yüzden beni anlamıyorsun. Sağlıklı düşünemiyorsun.
Kim o kadın diyorum?
Ya bak.
Bana bak, buradan buldum.
Bak.
Buradan buldum.
Saçmalama be, neyi buldum? Ah!
Bana doğru söyle. Daha ne kadar oldu şunun şurasında geleli?
Konu, konu komşu. Konu komşu duyuyor.
Sen bana sabah da uzun uzun diye laf sokuyordun.
Konu komşu duyuyor.
Sen budur biliş mi biliş mi buldun?
Sen aç. Hayır öyle bir şey yapmadım Nergis.
Bana bak giydir, bana bak.
Bir dakika.
Kim o kadın söyleyeceksin bana.
Ya ne bir dakika. Bir dakika. Aa, aa, bir dakika. Aa, şunu tut bakayım bir dakika. Şunu bir tut. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Geleceğim, sakin sakin konuşacağız. Tamam mı Nergis? Bak Allah.
Ben sana göstereceğim sakinleşmeyi.
Geliyorsun.
Hiçbir yerde.
Ulan ırz düşmanı, senin ne işin var lan burada?
Ee, enişte, enişte.
Sensiniz düşmanım.
Ne be?
Ana, abla, kız ne oluyor abla? Ana, Bora Bey.
Yiyeceğim ulan seni. Yiyeceğim ulan seni.
Ben seni yiyeceğim, ben seni. Sen önce yaptığın haltları bir anlat.
Ben ne yap?
Ayakkabılarını giyer misin lütfen çabuk hadi. Küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Biz aramızda hallettik zaten, biz de gidiyorduk.
Seninle işim bitmedi.
Yan...
Bittin. Bittin sen aslan, bittin. Kim o kadın diyorum? Kim çıkma atıyordun?
Abla, abla, abla.
Abla, abla.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.